Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bakalım yarın ne yapacağız?
Peki Can, e, Tuna Akdemir'in galiba sorusu olacak. Tuna'nın sesini duyabiliyorsak eğer Can'a sorusunu e, sorabilir Tuna.
Teşekkürler. Tuna Akdemir, T R T Spor. Can, e, geçtiğimiz hafta e, Kasımpaşa karşısında çok iyi bir gol attın. Ve taraftarın Beşiktaş'a geldiğin günden beri, oynamaya başladığın günden beri sana müthiş bir ilgisi var. Bu birkaç günün nasıl geçti? Onu merak ediyorum. Dortmund'u çok yakından biliyorsun, tanıyorsun. Dortmund'la alakalı bu maç özelinde neler anlatırsın?
Ähm, ja, also
Evet, geçen sene Schalke Dortmund e, maçında oynadım diyor. Çok e, güçlü bir takım. Oyun düzeni olarak kontra ataklarda çok kuvvetli bir takım. Çok agresif oynamamız gerekiyor. Fazla oynatmamamız gerekiyor. Ve o zaman da iyi bir maç e, çıkaracağımızı düşünüyorum.
Ederiz. E, basın toplantımıza katıldığı için e, hocamızla devam edelim. E, hocam yarın e, Dortmund karşısındayız. Neler söylemek istersiniz mücadeleyle ilgili?
Ee, öncelikle genel bir Şampiyonlar Ligi değerlendirmesi e, yapmak isterim. Gerçekten hmm, iyi olacağını düşündüğümüz e, bir e, turnuvaya katıldık. E, bu seviyenin en üst turnuvası. Çok önemli bir turnuva ve çok değerli rakiplerin olduğu bir turnuva. E, bizim için tabii çok e, sağlıklı geçmedi. E, farklı planlarımız, düşüncelerimiz vardı. Ondan daha iyisini yapabilirik diye düşünüyorduk. Ancak işte sakatlıklar, yaşadığımız sorunlar, e, farklı farklı kadrolarla e, oynamak zorunda kaldığımız maçlar bizi e, maalesef sıkıntılı bir e, periyodun içine attı diyebilirim. Bizim için kazancı ne oldu? Onu söylemek lazım. Ciddi bir tecrübe kazandık öncelikle, onu söyleyeyim. Bu seviyede e, oyunların nasıl e, oynandığını veya nasıl oynanması gerektiğiyle ilgili yapılacak plan ve programların nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili çok ciddi tecrübeler kattığını düşünüyorum bu turnuvanın bize. E, yarın oynayacağımız maçta çok iki tarafın da hedefinin olmadığı bir e, oyun, bir müsabaka. E, biz e, grubu puansız tamamlamak istemiyoruz tabii doğal olarak. En azından bir beraberlik, bir galibiyet alıp buradan e, daha da kötü bitirmek istemiyoruz grubu. O açıdan bizim için önemli bir e, oyun gibi görünüyor. İnşallah yarın iki taraf için de iyi bir, e, güzel bir müsabaka olur.
Tuna Akdemir.
Tuna Akdemir, T R T Spor. Hocam başarılar yarın için. Ee, tabii uzun süredir kazanamayan bir takım var. Kasımpaşa maçında zaman zaman reaksiyon verdi. Özellikle ilk yarıda. Bu birkaç günlük süreci merak ediyorum hocam. Takımın moral motivasyon seviyesi ne durumda? Ve yarınki maç özelinde kadroda bir değişiklik yapmayı düşünüyor musunuz? Özellikle Serdar ismi çok konuşuluyor. Ee, bununla alakalı neler söylersiniz? Teşekkürler.
Bir hafta sonundan sonra e, Pjanic gelmedi bizle. O olmayacak e, yarın kadroda. Onlarca biliyorsunuz zaten N'Koudou yok, kaleci Mert yok, Gökhan yok. Bazı oyuncularımız İstanbul'da kaldı. Üç gün sonra e, ne zaman oynadık? Hafta sonu, cumartesi, pazar. Üç gün sonra bir maç oynayacağız e, burada. Yarın e, biraz farklı bir kadroyla oynayacağız. E, çünkü üç gün sonra maç e, oyuncuları gerçekten çok zorluyor bu seviyedeki maçlar. Hafta sonunda oynayacağımız maçı düşünürsek e, bazı oyuncuların e, yaklaşık beş veya altı oyuncu biraz e, farklı oynamayı düşünüyoruz yarınki oyunda ama zaten bu oyuncular da e, sü- sürekli oynayan oyuncularımız, yani her oyuncuya belli bölümlerde kullandığımız için bu yarın da e, biraz daha dinç, daha güçlü oyuncularla başlamayı düşünüyorum. Hafta sonu da düşünerek e, onu söyleyeyim. İnşallah <clears throat> onlar iyi performans sergilerler. Puan almak istiyoruz. Puanlar almak istiyoruz. Üç günlük süreci nasıl geçirdik? E, dinlendirmeye çalıştık oyuncularımızı. Yoğun maç programında e, biraz dinlenmeleri lazım. E, sonuçlar artık psikolojik olarak da oyuncuları çok yormaya başladı. Öncelikle e, onu söyleyeyim. O bu durumu atlatmak için çaba sarf ediyor oyuncular da. Gerçekten e, onların da işi kolay değil böyle bir süreçten kurtulmak için onların yardımına da ihtiyacımız var. Birlikte e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yarın da e, güzel bir oyun olur.
İsmail'ler de şu anda e, bağlantıda. İsmail Bey'in sorusunu alabilir miyiz? İsmail'lerin sesi gelmiyor galiba.
Hocam başarılar.
Sağ olun.
Ee, Şampiyonlar Ligi'nde yarınki maçla ilgili olarak galibiyet düşüncesi var mı? Mutlaka vardır. Şampiyonlar Ligi'nde çıkardığınız dersler nelerdir? Çünkü sezona e, hem sakatlıklar hem de e, rahatsızlıklar nedeniyle eksik kadrolarla başladınız ve birçok maça genç oyuncularla çıktınız. Ve e, bu karşılaşmalar sonunda çıkardığınız dersler nelerdir?
Artı e, bu sezondan sonra kaç yıl sonra Şampiyonlar Ligi'ne tekrar Türk takımları olarak girebileceğiz?
Öncelikle tabii e, Türk Şampiyonlar Ligi'ne bir daha ne zaman direkt gider Türk takımlar onu bilmiyorum. O konuyla ilgili çok bilgi sahibi değilim. Yani o puanlamayla ilgili bir durum herhalde, onu söyleyeyim. Demin de söyledim. E, bizim için e, puan anlamında, başarı anlamında çok iyi şeyler yapamasak da, gerçekten ciddi sorunlar e, yaşasak da tecrübe anlamında e, bundan sonraki süreçteki yapacağımız plan, programlar ve oyunlar hakkında bize çok ciddi bir tecrübe oldu e, bu Şampiyonlar Ligi periyodu. Bunu demin de söylemiştim zaten. E, özellikle oyunlarla ilgili, e, oynamamız gereken oyunlarla ilgili, oyunlarla ilgili yapacağımız e, planlarla ilgili ciddi bir tecrübe oldu ve aynı zamanda sezon bittiğinde başlarken çok geniş bir kadro e, kurduk. Her kulvarda mücadele edebiliriz diye düşünürken sezon başında yaşadığımız, yaşadığımız çok fazla sayıda sakatlıklar e, maalesef düzenimizi bozdu, oyun anlayışımızı da bozdu, antrenman programlarımızı bozdu. Birlikte çalışamadık, birlikte oynamadık bayağı bir süre oyuncularla ki bu halen devam etmekte. Ama e, bu da e, oyunun beklenen tarafı. Bu oyunun içerisinde her zaman sakatlıklar, e, sorunlar, e, artılar, eksiler e, her zaman önümüze çıkıyor. Bunları en doğru şekilde lehimize çevirmek için e, mücadele ediyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi bize bu Şampiyonlar Ligi periyodunun en büyük kattığı şey tecrübe oldu.
Hocam, ekleyeceğiniz bir şey yoksa bitirebiliriz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Basın toplantısı.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.